E K P S S için, senin için on beş tane güzel soru seçtim. Hadi gel beraber çözelim. Linkten de indirebilirsin bu on beş sorunun P D F'ini. Başarılar diliyorum sınavında. Hem rasyonel sayı hem üslü sayı bilgisiyle ilgili. üç üzeri eksi bir, bir bölü üçtür. beş üzeri sıfır, birdir. iki üzeri beş, otuz ikidir. Şimdi bunları yerlerine koyalım. Parantezi açtım. bir bölü üç, beş üzeri sıfır yerine bir yazdım. Bunun üzerinde eksi iki var. Çarpı otuz iki. Bunun gizli paydası bir. üç ile genişlettim. üç, bir daha dört bölü üç üzeri eksi iki oldu. Çarpı otuz iki. dört bölü üç üzeri eksi iki. Üzerindeki eksi üs olarak ters çevirmemize neden olur. üç bölü dört üzeri iki çarpı otuz iki. Peki bu iki hem üçün hem de dördün üzerine gitmesi lazım. O zaman dokuz bölü on altı çarpı otuz iki. on altı ile otuz ikiyi sadeleştirirsek iki, dokuz kere iki on sekiz olur. Doğru cevabım E şıkkı on sekizdir. Birinci sorumuz bu şekilde. Bir üslü denklem sorusu. sekiz yerine iki üzeri üç yazalım. iki üzeri üç üzeri iki x artı üç. sıfır nokta beş, beş bölü on demektir. Bunun da bir bölü iki olduğunu biliyoruz. bir bölü iki de iki üzeri eksi bir şeklinde yazılabilir. Peki o zaman karşı tarafa sıfır nokta beş yerine iki üzeri eksi bir yazdım. Bunun da üzerinde üç var. Üssün üssü kuralı gereği bunları ne yapmamız gerekiyor? Çarpmamız gerekiyor. O zaman iki üzeri altı x artı dokuz eşittir iki üzeri, bu ikisini çarparsak eksi üç. Karşılıklı tabanlar eşit olduğunda üstleri eşitlememiz lazım. O zaman altı x artı dokuz eşittir eksi üç. Şu üstleri eşitledik. altı x eşittir eksi on iki. Her iki tarafı altıya bölersem o zaman x eşittir eksi iki doğru yanıtın olacaktır. B şıkkı doğrudur. Kök doksan altı. Şimdi doksan altı parçalayacak olursak on altı çarpı altıdır. Bu on altı dışarıya çıkar. dört kök altı olacaktır. Peki kök yirmi dört. Demek ki altı hepsinde ortak. Bu nedenle dört çarpı altı diye yazalım. dört dışarı çıkacaktır iki diye. O zaman iki kök altı olacaktır. Kök elli dört. Onu da bulalım. altı çarpı dokuz olduğu için şöyle yazdım. dokuz çarpı altı. dokuz dışarı çıkacaktır. Çıksın bakalım ne diye? üç diye çıkacak. üç kök altı. Şimdi bunları yerine yazalım. Kök doksan altı yerine dört kök altı, kök yirmi dört yerine iki kök altı, kök elli dört yerine üç kök altı yazıyorum.
O zaman dört kök altı eksi iki kök altı bölü üç kök altı eksi kök altı. Payımız iki kök altı oldu. Paydamız da iki kök altı oldu. Böylece ikisi de birbirine eşit olduğu için sonucumuz bir çıktı. A seçeneği doğrudur. Evet, bakıyoruz. X çarpı Y çarpı Z artı beş ifadesi çift sayı belirtiyormuş. Şimdi bu çift sayı X çarpı Y çarpı Z tek olmalı çünkü beş de tek. Tek ile tekin toplamı çift. Şimdi X, Y, Z çarpımı tek ise biz buradan şunu algılarız. Deriz ki X de tek, Y de tek, Z de tek. Ama bunlar tek tam sayılar. Tek tam sayılar olduğundan dolayı üs olarak kullanıldığında sıkıntı olabilir. Yani B ve D seçeneklerinde üs olarak yazılmış tam sayılar bir bölü diye yazmamıza neden olabilir ki bırak tek çift sayı olmayı artık rasyonel sayı haline getirebilir. Burada E seçeneği inceleyecek olursan x artı y artı z için konuşuyorum. Tek artı tek artı tek, sonucumuz tek artı tek çift, çift artı tekten sonuç tek çıkacaktır. Yani burada kesinlikle tek olan E seçeneğidir. X artı y A şıkkında çift çıkar. X artı y çift, üstüne ne gelirse gelsin bırak çift olmayı belki de rasyonel sayı olacaktır. X çarpı y tektir. Tekle teki toplarsak z de tek olduğu için çift çıkar. Burada da aynı durum çift de olabilir, rasyonel sayı da olabilir. Ama E seçeneğimiz kesinlikle tek olacaktır. Evet, bir tane yaş problemi seçmişim senin için. Bir annenin yaşı oğlunun yaşının üç katından iki fazladır demiş. Şöyle yazacağız. Anne ve oğul. Oğula eğer x dersek annenin yaşı üç x artı iki olacak. Çünkü üç katından iki fazladır demiş. on iki yıl sonra. Bu bu yıldı. on iki yıl sonra on iki eklememiz lazım ve zaman herkese adil davrandığı için on iki on iki eklersek üç x artı on dört olacak. Annenin yaşı on iki yıl sonra. Oğlunun yaşı x artı on iki olacaktır. Peki on iki yıl sonra annenin yaşı oğlunun yaşının iki katı olacakmış. O zaman üç x artı on dört anne eşittir iki çarpı oğlunun yaşı. Ama bu x artı on iki parantez içinde yazalım ki dağıtmamız gerekiyor. O zaman üç x artı on dört eşittir iki x artı yirmi dört olur. Şu iki x alıp bu tarafa, on dördü alıp diğer tarafa atarsak eşitliğin sağ tarafına x eşittir on olacaktır. Oğlunun şimdi yaşı on ama bizden annenin yaşı istendiği için gidip şuradaki x yerine on yazarsak anne o zaman ne olacaktır? üç çarpı on artı ikiden otuz iki yaşında olacaktır. B seçeneğimiz doğrudur. Bir tane sayı problemi denklemde diyebiliriz.
Kalemlerin fiyatına K diyelim. Kalemlerin fiyatına K. Silgilerin fiyatına, silgi fiyatına da S diyelim. Evet, ilk cümlemizi okuyalım. dört kalem üç silginin toplam fiyatı yedi lira elli kuruştur. O zaman dört kalemle üç silginin toplamı yedi lira, bir lira yüz kuruş olduğu için o zaman yedi yüz elli kuruş olacaktır. Peki üç kalem dört silginin toplam fiyatı altı lira elli kuruş. O zaman üç kalem ve dört silginin toplam altı lira altı yüz kuruş olacak. seksen kuruş da eklersek altı yüz seksen kuruş olacak. Peki benden ne istemiş? Bir kalem bir silgiden kaç kuruş pahalıdır? Yani kalem eksi silgiyi bulmam gerekiyor. Ben de diyorum ki altta yazdığımız şu ifadeyi eksi bir ile çarpıp sonra toplayalım. Toplayalım bakalım ne olacak? dört K artı üç S eşittir yedi yüz elli. Eksi ile hepsini adil bir şekilde çarpacağız. Hepsini dağıtıyorum. O zaman ne olacaktır? Eksi üç K eksi dört S eksi altı yüz seksen. Şimdi taraf tarafa topluyorum. O zaman K, dört K'dan üç K çıktı. K, üç S'den dört S çıktı. Eksi S. yedi yüz elliden de altı yüz sekseni çıkardığımızda yetmiş olacaktır. Demek ki kalem silgiden yetmiş kuruş pahalıdır diyeceğiz. C seçeneğin doğru olacak. Yeni sorumuza geçelim. Bir fonksiyon sorusu. F üç istenmiş. Şimdi f x eşittir altı x artı iki bölü x kare artı bir. F üç istendiği için şu parantezin içinin üç olması gerekiyor. Peki parantezin içinde üç var. X o zaman üçe eşit olacak. X gördüğüm yere üç yazacağım. O zaman f üç eşittir. Şuraya üç yazarsam altı kere üç, on sekiz, iki ekledim yirmi. Buraya üç yazarsam üçün karesi artı bir olacaktır ki üçün karesi artı bir ne olacak? on olacaktır. Bunun da sonucu ikidir. Doğru yanıtımız B seçeneğidir. Şimdi bir asal çarpanlara ayırma sorusu. bin iki yüzü asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Ayıralım bakalım. En küçük asal sayıya bölerek başlıyorum. ikiye böldüm altı yüz, ikiye böldüm üç yüz, ikiye böldüm yüz elli, ikiye böldüm yetmiş beş. Artık ikiye bölünmediği için üçe böldüm yirmi beş. üçe bölünmediği için sıradaki asal sayıyı beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Şimdi bakalım kaç tane iki varmış bin iki yüzün çarpanları içinde. dört tane. Yani iki üzeri dört. Bir tane üç var. iki tane de beş var. Peki o zaman şöyle diyebilir miyiz? bin iki yüz eşittir iki üzeri dört üç bir tane olduğu için üç üzeri bir ve beşin karesi diyelim. Şimdi bana verilen eşitlikte bin iki yüz eşittir iki üzeri A, B üzeri iki ve C var. Aslında C üzeri bir demektir. Peki şimdi iki üzeri dört ile iki üzeri A aynı eşitliğin sağ tarafındaki değerler. O zaman A dörttür. Peki C üzeri bir ile üç üzeri bir aynıdır. O zaman C değerimiz üçtür. Son olarak B kare ve beşin karesi aynı olduğu için B de beş olması gerekir. A artı B artı C'nin değeri o zaman dört artı beş artı üçten sonucum on iki olur. D seçeneği doğrudur. Küme problemi gibi duruyor. otuz sekiz öğrencinin bulunduğu bir sınıfta erkeklerin yedisi matematik dersinden başarılı, kızların yedisi ise başarısızdır. O zaman şöyle yapalım. Güzel bir tablo yapmamız gerekir bunun için. Bu tabloda şuraya erkek, şuraya da kız öğrenci diyelim. Öğrenci. Şuraya sınıf mevcudunu yazacağım. Peki buraya başarılı bir tik atalım. Şuna da başarısız diyelim. Başarısız. Onu da şöyle çarpıyla gösterelim. Şimdi artık bu tablomuza yerleştirebiliriz okuduklarımızı. Şimdi kaç tane sınıfta öğrenci var? otuz sekiz. otuz sekizi buraya yerleştirdim. Sınıftaki erkeklerin yedisi matematik dersinden başarılı. Şimdi erkeklerle başarılı olan bu iki bilginin birleştiği yere yedi yazdım. Kızların yedisi başarısızdır. Başarısızlıkla kızların kesiştiği bu bölgeye de yedi yazdım. Başarılı kızların sayısı başarısız erkeklerin sayısının üç katı. Şimdi başarısız erkeklerin sayısına x dersem, başarısız erkeklerin sayısına x dersem üç katını aldığımda başarılı kızların sayısını bulurum. O zaman burası da üç x olacaktır. Peki burada gördüğümüz tüm sayıların toplamı sınıf mevcudunu vermesi gerekiyor. O zaman otuz sekiz eşittir yedi artı üç x artı x artı yedi. otuz sekiz eşittir yedi ile yediyi toplarsam on dört, üç x ile x'i toplarsam dört x, on dördü aldım bu tarafa attım. O zaman yirmi dört eşittir dört x, buradan x altı olacaktır. Peki benden ne istenmiş? Sınıftaki kız öğrencilerin sayısı kaçtır? Şimdi kızların sayısını bulmak için gidip şöyle yapacağız. X gördüğümüz yere altı yazacağız. üç kere altı. Başarılı kız öğrenci sayısı o zaman burası on sekiz edecek. Başarısız kız öğrenci sayısı da yedi. Başarılı ve başarısızları toplarsak burası yirmi beş eder.
Demek ki on üç tane de erkek öğrenci vardır. Şu x'e altı yazdığımızda altı yedi de on üç edecektir. on üç erkek yirmi beş tane kız öğrenci olduğu için B seçeneğimiz sınıftaki kız öğrencilerin sayısını bize verecektir. İşlem sorumuzda dört üçgen beş istenmiş. Şimdi işlem sorularında bu işlemden önce ne varsa birebir eşitlememiz gerekiyor. Bakıyorum burada A artı iki işlem B eksi bir eşittir A çarpı B artı dört. Burada şu hataya düşmeyeceğiz. A yerine dört yazmayacağız. Biz A artı iki yerine dört yazacağız. Çünkü bizden o isteniyor. B eksi bir yerine de beş yazacağız. Peki A artı ikinin dört olması için A o zaman iki olmalı. Böylece iki artı ikiden dört olacak. Yani A gördüğüm yere iki yazmalıyım. Güzel. Devam edelim. Peki beş olması için B eksi birin B yerine de altı yazmalıyım. B'yi altı yazdığımda altı eksi birden beş çıkacaktır. O zaman dört işlem beşin sonucunu bulmak için A yerine iki, B yerine altı yazmalıyım. A yerine iki, B yerine altı yazarsam iki kere altı on iki. Bir de artı dördüm var. dört de eklersem sonucum on altı olacaktır. O zaman dört işlem beşin cevabı on altıdır. A seçeneğimiz doğrudur. Evet, bir basamak analizi sorusu. İki yolla da çözeceğim. Birinci yol değer vererek soruyu çözebilirsin. C eşittir A artı dört, D eşittir B artı yedi. Bizden sonra C D C'den A, B, A'yı çıkarmamız isteniyor. İkinci yolda da değer vereceğim. İkinci yol değer verelim diyeceğim. Şimdi birinci yolu dikkat edersen C'den A'yı çıkarmam gerekiyor. Ben bu A'yı alıp bu tarafa atarsam C eksi A eşit dört olduğu için direkt C'den A'nın çıkarıldığında sonucu dört diye buraya yazabilirim. Peki B'yi bu tarafa atarsam D eksi B de yedi olacaktır. O zaman D'den B'yi çıkardığımda yedi. Zaten C'den A'yı çıkardığımda dört demiştim. Doğru yanıtım dört yüz yetmiş dört olarak bulurum. İkinci yol değer verelim derken şimdi burada dört tane bilinmeyen harf var. A, B, C, D. İki tane denklemim var. Bu nedenle değer vererek sorularımı çözebilirim. A'ya bir yazsam C beş olur. Şuna bir yazsam C beş olacaktır. Peki B'ye de iki yazalım. B'ye iki yazarsak D de dokuz olur. Peki biz ne yapacaktık? C D C'den A, B, A'yı çıkaracağız. E yerlerine yazalım o zaman. C D C ne oluyor? beş yüz doksan, pardon, evet. C D C beş yüz doksan beş, A B A yüz yirmi bir. Çıkaralım. beşten bir çıktı dört, dokuzdan iki çıktı yedi, beşten bir çıktı dört. İşte dört yüz yetmiş dört yanıtını değer vererek de bulabileceğimizi görürüz.
Evet, on altı tane birim kareden oluşan yukarıdaki şekilde karelerin köşeleri noktalarla işaretlenmiştir. Herhangi iki nokta arasındaki uzaklık aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir geometri sorusu. Geometri sorusunda da Pisagor bilgimiz devreye giriyor. Bütün köşelerde birer nokta var. Şimdi bu noktalar üzerinden konuştuğumuzda, Pisagor uyguladığımızda şıkları elde edip edemediğimize bakacağız. Çünkü noktalar arasındaki uzaklıklar bize sorulmuş. Peki noktalar arasındaki bu uzaklıklar adına konuşalım. Kök on elde edebilir miyiz? Mesela şunu ve şu noktayı seçersem şurası üç birim olacaktır. Şurası da bir birim olacaktır. Pisagor nasıldı hatırlayalım. Şöyle A, B, C dersem A kare artı B kare eşittir C kare olması gerekiyor. O zaman şu uzunluk ne olur desem, şuna A noktası buna B noktası desem, A ve B uzunluğu üçün karesi ve birin karesini alacağım. Sonra burada da karekökünü alınca işi bitireceğim. üçün karesi artı birin karesi. O zaman bu kök on olabilir. Sorumuz ne? Olamaz. Onun için devam edelim bakalım. beş elde edebilir miyiz? Hemen ona bakalım. Evet, üç, dört, beş üçgeni gelir aklına. Şurayı üç, şurayı dört elde edebilirim. Burası üç, dört, beş üçgeni. üçün karesi artı dördün karesi eşit beşin karesi olacaktır. Örneğin şu iki noktayı alsak, şurayla şurayı, bu iki nokta arasındaki uzaklık şurası üç birim, şurası dört birim, üç, dört, beş, bunu da elde edebildik. Peki. Kök on üç elde edebilir miyiz? Kök on üçü de şöyle elde edebiliriz diye düşündüm. Şurayı üç, şurayı iki alalım. Bakalım ne çıkacak. üçün karesi artı ikinin karesi on üç eder. O zaman burası da kök on üç olacaktır. Kök on üç de olabilir. Geriye iki tane kaldı. Bunlardan hangisi olamaz diye bir karar vermemiz lazım. Peki şöyle bakabiliriz. Bunların bir karelerini alalım. Bakalım neler çıkıyor. Bunun karesi ikinin karesi dört çarpı beş yirmi. Yani iki kök beşin karesi yirmi. Sanki yirmiyi elde edebilirim gibi görünüyor. Nasıl dersen iki birime dört birim alırsak şu aradaki uzaklık ne olur? ikinin karesi artı dördün karesi ne olacaktır? yirmi olabilir. O zaman bunun sonucu kök yirmi de dört çarpı beş olduğundan iki kök beş çıkabilir. Bu da olabilir. Demek ki olamaz dediğimiz iki kök altı buradaki herhangi iki nokta arasındaki uzaklığın değeri olamaz diyorum.
Aşağıdaki şekil bir zarın ardışık yüzeylerini göstermektedir. Yani aslında açılmış hali. Küp şeklindeki bir ifadenin açılmış hali. Şimdi bunlar açıldığında bence burada önemli bir bilgimiz var. Birin karşısında altı vardır. Yani zarla ilgili bilmek zorunda değilsin ama şunu bilmek zorundasın. Ben şunun benzerini çizeceğim. Zar bir yana, başka şekilli renkli soru da yazılabilir. O nedenle söyleyeceğim. Şimdi şunun karşısında burası vardır. Bunun karşısında da burası. Bunun karşısında da burası vardır. Demek ki aynı şekilde e, işaretlediğim yerlerin karşısında bunlar var. Zarla ilgili bilgi de şu: karşılıklı yüzlerin toplamı hep yedidir. Yani birin karşısında altı vardır. Şu anda burada gördüğün gibi. Peki üçün karşısında dört vardır. Çünkü toplamları yedi etmesi gerekiyor. üçün karşısında dört vardır. Son olarak ikinin karşısında da ne olacak? Şurasıyla şurası. ikinin karşısında da beş olmalı. Şimdi bakalım yan yana duran bu üç zarın arka yüzeylerindeki noktaların toplam sayısı kaçtır? Bunun arkasında ne var? dördün karşısında ne varsa o vardır. Yani bunun arkasında üç vardır. ikinin karşısında ne olacak? yediye tamamlaması için. Demek ki arka tarafı sorulmuştu bize. Arka yüzeyi. ikinin karşısında beş vardır. Peki beşin karşısında ne olacak? Hemen bunun arka yüzeyi iki olmalı. Bu durumda arka yüzeylerdeki noktaların toplamı üç artı beş artı ikiden on olması gerekir. E seçeneği doğru yanıtındır. Bir yüzeyinin alanı on altı santimetre kare olan bir küpün hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi bir küpümüzü çizelim. Küpün yüzeylerinin kare olduğunu biliyoruz. Şöyle. Bir yüzeyi söylenmiş bize. A çarpı A. Yani A kare eşit on altı. A çarpı A on altı ise demek ki dört, dört. Yani bir ayrıtı ne olması gerekiyormuş? dört. Peki küpün hacmi nasıl bulunuyor? Küpün hacmi, küpün hacmi A küp şeklinde bulunuyor. Yani üç kere A'yı yan yana yazıp çarpıyorum. O şekilde buluyorum. Hacim bu şekilde bulunmuş oluyor. O zaman dört çarpı dört çarpı dörtten ne diyeceğiz? altmış dört ya da dördün kübü altmış dört santimetre küptür. Bu küpün hacmi diyorum. Şimdi son sorumuz bir analitik geometri sorusu. Nokta analitiği ile ilgili bir soru. Biz burada neyi kullanacağız? Biz burada e, bir noktanın x ve y eksenine olan uzaklıkları ve Öklit'i kullanacağız. Hatırlatmak amaçlı Öklit bilgisini vermek istiyorum. Dikten dik indiğini varsayalım. Eğer buna h dersek bu P, bu K olacaktır. H kare eşittir P çarpı K şeklinde karşımıza çıkacak. Yani yukarıdan indirdiğimizin karesi Bu tarafa bu tarafa gittiğimizde bunların çarpımına eşit olacak. Peki bakalım. Şuradan bir yükseklik indirelim. İndirdiğimiz bu yükseklik bunun y değeridir. Yani dört birimdir. Peki B'den orijine olan uzaklık eksi iki olduğu için B'nin değeri iki birim. Şuraya geldiğimizde burası da şu ikinin y eksenine olan uzaklığı anlamına geliyor. Şurası iki olduğundan burası da iki birimdir. Yani eğer biz bu dik üçgenimizi buraya taşıyacak olursak şu A, şu B, şu indirdiğim yere de H diyeyim. Şuraya da C yazdım. Şu zaten dörttü. Az önce biz bu iki ile ikinin toplamından burayı dört bulduk. Şimdi burayı bulmamız gerekiyor. dördün karesi ne olacak? dört çarpı, o zaman burası da dört olması gerekiyor. O zaman burası da dört birimse zaten şurası iki idi. dört birim daha eklersem bu x'in değeri ne olacaktır? altı olacaktır diyoruz. C şıkkı doğru yanıtımız.